Arkadaşları sahneye davet ediyoruz. Devamında e, mazbata töreni için ve hatıra fotoğrafı için
Abisi Barış Gündoğdu. Cennet Cemre Aydın, Didem Güledar, Çağatay İder, Enes Uyanık.
Kongremiz hayırlı olsun.
Bize söylemediler mi? Milli enayi diyecekler. Tefrika girecek bir yerden. Yoruldun, sıkıldın, gençsin, gez diyecekler. İşte o zaman aklımıza Gazze'li bir yetimin tek umudumuz Recep Tayyip Erdoğan deyişi gelecek. Ayağa kalkacak ve davamıza sarılacağız inşallah. Değerli arkadaşlar, bizim partimiz yalnızın partisidir. Bizim partimiz mazlumun partisidir. Bizim partimiz Yahya Sinvar'ın, Talat, Enver, Cemal, Fahrettin Paşa'nın partisidir. Bizim partimiz Gazi Mustafa Kemal'in partisidir. Biz bu ruhla mücadele edeceğiz inşallah.